Kırmızı bültenle ve yeşil bültenle, mavi bültenle aradığımız onlarca insan başka ülkelerde şu anda. Vermiyorlar bize, istiyoruz. Biz istediğimize rağmen vermiyorlar. Şimdi burada siyasal eleştiri yapabiliriz. Bu sonuna kadar herkesin hakkıdır. Ama ya ben bu ülkenin İçişleri Bakanlığı'nı yaptım yedi yıl.
Açalım, açalım.
Hakkını helal et. Yani yedi yıl.
O başka bir şey.
Ya varsa
Oy oy. Altıncı maddeyi oylamadan önce komisyonun bir redaksiyon talebi var. Ona da geçmeden önce Sayın Günaydın'ın ve Gül'ün helallik girince şeyim karıştı. Bütün şase yaptı. Ruzi mahşerde. Helallik ne ki ya? Benden yana bana kimin hakkı geçmişse helal olsun. Ben şahs, şahsi bir derdim yoktur, olamaz. Hapishaneler de memlekettendir. Ama önemli olan bu ülkenin e, kardeşliğini, geleceğini, ortak geleceğini sağlamak. Yoksa hapishane arsız olmuş insanlarız. Gir çık, gir çık. Bir gün başkan vekili, bir gün mahkum, bir gün hasta. Ne olacak? Bunlar bir şey değil yani. Önemli olan şey, hakkım da helal olsun. Ben helallik bahsinde e, çok dayanıksız bir insanım. Bunu talep eden hiç kimseye daha haram olsun demedim. E, ama e, işte keşke hep beraber bir önümüze baksak oldu. Bari bundan sonra olacakları nasıl e, engelleyebiliriz? Aa işte çocuklar var. Enerjimizi buralara nasıl verebiliriz gibi gibi. Gökhan Bey'i bekletmeyeyim. Yoksa benimki de sabaha kadar sürer. Buyurun. A- açalım, açalım.
bir, bir ülkenin bakanı niçin bir uyuşturucu ticareti yapsın? Niçin buna izin versin? Niçin yani? Burada bugünden itibaren, bundan yıllar önce de bakanlar oldu. Benden sonra da bakanlar oldu. Bundan sonra da bakanlar olacak. Biz bu çatı altında bunu söyleyerek neyi sağlamaya çalışıyoruz? Hepimizin temel amacı bu ülkede çocuklarımızın bu tip tehlikelerden uzak durmasını sağlayabilecek politikaları uygulamaktır. Bu ülkede İçişleri Bakanı olduğum gün uyuşturucuya bağlı madde ölümlerinden ölen sayısı dokuz yüz kırk birdi. kırk bir. Bıraktığım gün dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ortalamayı kimse bulamaz. iki yüz kırk yediye düştü. Amerika'da milyonda üç yüz yirmi dört kişi ölürken bizim ülkemizde milyonda beş kişi ölüyor. Hiç ölmese keşke. Bakın, Almanya'da milyonda
Açalım, toparlayın lütfen.
Toparlayacağım, çok özür diliyorum. Milyonda otuz kişi ölüyor. Bu ülkede İçişleri Bakanı olduğumuz gün Adalet Bakanımız da buradaydı. Beraber çalıştık. otuz beş bin kişi vardı uyuşturucudan cezaevinde. Sahaya bastık. Operasyonlar yaptık. On binlerce, yüz binlerce, seksen bin operasyon yapılıyordu günde. Savcılarımız, hakimlerimiz, polislerimiz, jandarmalarımız yıllık operasyon sayısını seksen binden iki yüz kırk bine çıkardı. Üç kat. Bu ülkede metruk binalar vardı. Metruk binaların yıkılmasından tutun. Bu ülkede, tekrar söyleyeyim, kanalizasyonlardan atık su alıp onların bütün Türkiye'de analizlerine kadar Türkiye'de büyük bir mücadele ortaya konuldu. Şu sorunun cevabını bu meclise vermek zorundayım ben. Peki bu gelen adamlar nasıl geliyor, ne oluyor? Sizin bilmeniz için söylüyorum. Burada emniyetten de arkadaşlar var.
Buyurun bitirelim lütfen. Buyurun açalım.
Ben anamdan İçişleri Bakanı doğmadım. Ama Interpol, Europol'ün bültenle aramaları polislerin el tabletlerinde, yani sizin G B T diye bildiğiniz bir şeye indirgenmiyordu. Talimatımla iki bin yirmi birin sonunda, hatta itirazlara rağmen, bakın itirazlara rağmen niye indirgemiyoruz dedim biz bunu? Niye Türkiye'de kaçak gelen bir kişinin Interpol, Europol aramasını bir polis veya bir jandarma şeyini yaptığı zaman, aramasını yaptığı zaman bunun kırmızı bültenli olup olmadığını niçin bilmiyor? Ve talimatımla beraber bir uygulama değişikliği olarak, bir kanun değişikliği olarak değil. Bu uygulandı ve ondan sonra biz sapır sapır Türkiye'de bu Türkiye'ye sahte pasaportlarla gelen veya geldikten sonra yine bir yanlış bilginiz daha var. Onu da düzeltmek zorundayım. Mesela geçen gün bir gazetede yayınlandı. Bir
Son defa uzatıyorum. Buyurun toparlayın lütfen.
uyuşturucunuza, uyuşturucu baronu yakalandı. E yakalandı. Ne zaman girmiş? iki bin yirmi dördün Mart'ında. Nasıl girmiş? Girmiş. Girdikten sonra kırmızı bülteni veya difüzyonla yeşil bülteni çıkmış. Bizim sisteme düşmüş. Nerede oturduğu belli. Sistem alarm vermiş. Hani otele gittiği zaman alarm verir. Diğer noktaya gittiği zaman alarm verir. Alarm vermiş ve alarm verdiğinde de yakalanmış. Şimdi bu buraya sahte pasaportla da girebilir. Girdiği zaman kırmızı bültenle, yeşil bültenle, mavi bültenle aranmadığı halde daha sonra arandığı zaman da girebilir. Şimdi bunun hepsi bütün dünya ülkelerinde var. Şurada var. Şurada kırmızı bültenle ve yeşil bültenle, mavi bültenle aradığımız onlarca insan başka ülkelerde şu anda.
Vermiyorlar bize, istiyoruz. Biz istediğimize rağmen vermiyorlar. Şimdi burada e, siyasal eleştiri yapabiliriz. Bu sonuna kadar herkesin hakkıdır. Ama ya ben bu ülkenin İçişleri Bakanlığı'nı yaptım yedi yıl. yedi yıl yaptığım son cümlemi tamamlayayım.
Açalım, açalım.
Hakkını helal et. Yani yedi yıl ya varsa hem iktidarın sürekliliğine hem yani bir önceki bir sonraki dönem tartışmalarına girerse biz buradan bir sonuç alamayız.
O başka bir şey.
İktidarlar süreklidir. Yani AK Parti yirmi iki yıldır iktidardır ve bu iktidar içerisinde de her bir biriminin kendine ait bir e, görev süresi vardır. O biter, ötekisi başlar ve siyasi partiler iktidara geldiklerinde kendi programları çerçevesinde yürürler. Yani oradaki kişilerin kendi arzuları ve isteklerine göre bir program uygulamazlar. Halka bir taahhütleri vardır ve bu taahhütleri yerine getirirler. Ama bu farklı bir tartışma olarak bir siyasi serencama çekilmek istenebilir ama bunun bir sonucu olmaz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.